Merhabalar arkadaşlar. Ee, Park'ta da hepimiz biraz heyecanlanıyoruz çünkü biraz ee, karışık bir yer. Aslında çok basit. Yapmamız gereken ilk şey soldaki ve sağdaki dubaları aracımızı ortalayarak ilerletmek. Yani sağımızdan ve solumuzdan aynı paya sahip olmamız gerekiyor. Giriş yapacağımız yeri görüyorsunuz. Giriş yapacağımız yerin ucundaki, yani başlangıcındaki bu işaretli dubadan sonra ikinci dubayı, yani şöyle göstereyim, ikinci dubayı baz alacağız. O bizim kopyamız. Bu şekilde ilerliyoruz yavaş yavaş, hızlanmıyoruz ve aracımızın ee, gidişatını bozmuyoruz. Aynamız bu duba hizasına yaklaştığında şu şekilde bakın bir duracağız. Duba ile aynamız aynı hizada arkadaşlar. En sağa kırıyoruz. Tabi dörtlü ışıklarımız yanacak, başlıyor. Geri gelirken sağ ve sol aynalardan duruma göre e, aracımızın nereye gittiğini tahmin edeceğiz. Yani göreceğiz. Ve sol aynamız bize yakın olduğundan dolayı oradan arka tarafın, yani aracın paralel olup olmadığına dikkat edeceğiz. Bu işlemi yaparken en kolay yöntem buradaki siyah kapı açma kolları. Bu kollar en arkadaki birazdan görünecek sarı çizgiye düz göründüğünde, şöyle biraz daha geleceğim, bakın düz göründüğünde aracımı durduruyorum. Ve aracım şu anda düzelmiş. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi lastiklerimizi göstereyim. Bakın en sağ. Direksiyonumuzu şuradaki airbag yazısına iki defa düz konuma getirirsek bu bir. Bir daha çevirelim. Bu iki. Şimdi lastiklerimize bakın. Düz bir halde. Yani geriye geldiğimizde şöyle göstereyim. Bu şekildeyken düz geleceğiz ki tam yerine oturtalım. Geleceğiz. Şöyle hesaplayacağız arkadaşlar. Buradaki baş taraftaki dubaları aracımızın burnuyla aynı kıvama getirdiğimizde durmalıyız. Bakın şimdi gelelim. Şöyle gösterelim. Evet. Bu şekilde girişimizi sağlıyoruz ve sonrasında çıkış işlemimiz var arkadaşlar. Ee, bu işlemi yapmak için öncelikle dörtlüyü kapatacaksınız. Sağ sinyalinizi vereceksiniz. İse bu işaretli dubayla bakın şimdi aynamızla arasına bir karış kadar boşluk koyuyoruz. Direksiyonu en sağa çeviriyoruz. Bir yere çarpmadan ilerlemeyi sağlıyor. Eğer ki e, şu dubalara vuracak gibi olursa direksiyonunuzu en sola çevirerek bir adım geri gelin, rahatlıkla çıkarsınız.